Efendim, malumunuz biz Erdemli Belediyesi olarak insanın yaşadığı her yerde Erdemli Belediyesi'nin varlığını hissettirmeye gayret ediyoruz. Erdemli Belediyesi eğitimde, kültürde, şehrin dizaynında her alanda ciddi bir gayretin, ciddi bir çabanın içerisinde. Özellikle Erdemli'mize göreve geldiğinden bu yana Erdemli'mizin tüm problemleriyle hemhal olan çok muhterem kaymakamımızın ve Milli Eğitim Müdürümüzün belediyemizden bir talepleri oldu. Malumunuz Erdemli hızlı gelişen, hızlı büyüyen bir ilçemiz. Bu anlamda Mersin'in en hızlı büyüyen ilçeleri konumunda. Tabi büyümeyle birlikte ciddi manada okul ihtiyacı da söz konusu. Tabi her yere okul yapabilme imkanı belki yok fiziki şartlardan dolayı ama en azından içinde bulunduğumuz ve şehidimizin adı verilen Şehit Hacı Ömer Serin İlköğretim Okulu'nda milli eğitim şartlarına uygun iki tane dersliğin yapılmasının öğrencilerin eğitim hayatında çok ciddi katkıları olacağını söylediler. Biz de arkadaşlarımızla birlikte hemen başladık. Bir ay gibi bir kısa süre içerisinde bize desteğini esirgemeyen, yine eskiden belediyemizin çalışan olan çok değerli Fen İşleri Müdürümüz, eskiden Erdemli Belediyesi'nde Fen İşleri Müdürlüğü yapan Ahmet Koçak Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. El birliği, gönül birliğiyle Erdemli'mizi daha da yüceye, daha da güzel taşımanın gayreti içerisinde olduk ve olmaya devam ediyoruz.
Ben Okul Aile Birliği Başkanı Ömer Faruk Gündüz. Hacı Ömer Serin İlköğretim Okulumuzun ek binasının bugün açılışı yapıldı. Belediye Başkanımız Sayın Mükerrem Tollu Beyefendi'ye kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Eğitime Erdemli'deki yapmış olduğu katkılar herkesin malumu, herkes tarafından takdir ediliyor. Açmış olduğu derslikler, dershaneler ilçemiz tarafından, herkes tarafından takdir görüyor.
Şimdi bir tane bizim çok kalabalık bir sınıfımız var. Bura normal sınıftan biraz daha büyük. O kalabalık sınıfı buraya indireceğiz.
Toplu çekelim mi?